Günaydın, günaydın. 21 Mayıs 2025 Çarşamba sabahından, Merkür gününden, o iletişim gününden hepimize günaydın. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Bundan daha muhteşem nasıl olur? Birlikte başka başka neler mümkün? Yeryüzü ve gökyüzü, bugün hangi sihir macera olabilirim? Bugün kimler bana katkı olabilir? Ben kimlere katkı olabilirim? Evren, biraz daha lütfen. Evet sevgili dostlar, LEYHattı yolculuğumuzun 28. günündeyiz. Dün içimizdeki dişil ve eril enerjinin ahengini keşfetmiştik. Bugünse bu içsel dengeyi bir başkasıyla kurulan bağda, kutsal aşkın aynasında nasıl deneyimleyeceğimizi anlamaya çalışacağız. Aşk bir davettir. Ama bu davet dışarıya değil içeriye doğrudur. Çoğumuz aşkı karşımızdakine bakarken yaşadığımızı zannederiz. Ama gerçek aşk, onun gözlerinin içine bakarken kendi içinin titreşimini duymaya başladığın andır. Ve o an bütün dış illüzyonlar yıkılır. Karşındaki kişi artık sadece bir vesiledir. Senin içine açılan bir kapının vesilesi. Unuttuğun kendine geri dönüşün bir işareti. Aslında insan varoluşun ilk anlarından itibaren bağımlıdır. Sevilmeye, beslenmeye, kabul edilmeye ve bu bağımlılık hali biz büyüsek de içimizde bizimle beraber yaşamaya devam eder. Birini severken aslında onu değil, o kişi üzerinde yaşadığımız tam olma hissini severiz. Böylece sevgi aslında bir alışverişe dönüşüyor. Ben seni severim, sen de beni tam hissettir. Ben sana bağlanırım, sen de beni güvende tut.
Ben seninle olurum, sen de beni tamamla. Ama bu aşk değil, bir anlamdır, anlamaktır, bir alışveriştir. Aslında bir illüzyon. Kendini anlamak için karşı tarafında görme halin. Çünkü gerçek aşk senden bir şey istemez. Gerçek aşk hatırlar. Sen zaten tamdın. Sen zaten sendin. Ve aşk sadece burayı fark etmeni bekliyordu. Birini delice sevmek bazen en büyük kaçışımızdır. Çünkü ona odaklanırken kendini görmezsin. Onun eksikliklerini konuşurken aslında kendi yaralarını susturursun. Ondan ilgi beklerken kendi içsel çocuğunun, iç çocuğunun çığlıklarını bastırırsın. Ama aşk seni susturmaz, seni ifşa eder. Yalnızca sevilmediğin anlarda değil, kendini sevmediğin tüm yerleri de senin yüzüne vurur ve yüzeye çıkarır. Seninle yüzleştirir. Ve bu yüzleşme senin sen olmayan parçalarını yakar. Bencil yönünü, sahip olma arzunu, beklentiyle dolu kalbini. Ve geriye sadeleşmiş bir ben kalır. Kırılmış ama gerçek. Eksilmiş ama saf. Yanmış ama özüne dönmüş. Aşkla gelen yanılgı şudur. Sen gelince ben tamamlandım. Ama gerçek hakikatse sen gittin, asıl o zaman ben bulundum. Çünkü aşk bazen gider, geri dönmez, bitiverir. Ve o an şimdi ben ne yapacağım dediğinde bir sessizlik olur. Ve bu sessizlikten bir şey belirir. Evet, tam da sen. Kutsal aşkın özü aslında seninle bir olmak değil. Seninle kendimi hatırlamak. Bu yüzden kutsal aşkın sonundaysa sen olmasan da artık ben eksik değilim. Peki sen bugüne kadar aşkı bir bağımlılık olarak mı, bir uyanış olarak mı yaşadın? Sevdiğinde gerçekten onu mu sevdin? Yoksa sana yaşattığı hissi mi?
Aşkta yaşadığın o hayal kırıklıkları hangi çocukluk travmana temas etti? Haydi demoya. Derin nefesler alacağız. Biliyorsun zaten artık. Eller kalp şifa pozisyonunda. Sağ el kalbimin üzerine. Sol el onun üzerine. O güzel omuz başlarını kulak memene doğru çekip geriye doğru bırakıp aşağı doğru indirip L harfini söyler gibi derin derin nefeslerle. Kulağın bende ve müzikte. Derin nefesler. Bugün seni dışarıda arandığın bir sevgiden, içeride unuttuğun benliğe doğru, bana doğru, bene doğru bir yolculuğa geçiş için buraya davet ediyorum. Derin derin nefeslerle o benlik ki bugünkü sen olmanı sağlayan tüm aşklarla, hayal kırıklıklarıyla dolu olan sen. Derin nefeslerle, derin derin nefesler, derin derin nefeslerle. Bugün senin sana ait olmayan o parçalarının yanma günü, kendinle buluşma günü. Derin nefeslerle, derin derin nefeslerle artık tamamlanmak için birinin gelmesine gerek olmadığın ana yolculuk yapacağız. Derin derin nefesler.
Derin nefeslerle. Şimdi bu davet, aşkı onda değil, kendinde bulduğun yere. Kendini kalbine davet ediyorum. Derin nefeslerle hayal kırıklıklarını dönüştürme zamanı. Kendi kalbini kendine açtığın yerdesin. Derin nefeslerle. Şu an tüm illüzyonlardan öte, tüm kaybolmuşluklardan öte olan kalbinle bir olduğun yere gidiyoruz. Ve bu yer kalbinden geçen her şeyin kabul olduğu bir yer. Derin nefesler. Şimdi kendine yüksek sesle, ey kalbim, ey aşkı dışarıda zanneden yanım, ey kendimi başkasında tamamlamaya çalışan içim, bana geri gel. Derin nefeslerle, derin derin nefesler.
Başkasında kendini tamamlamaya çalışan parçan, aşkı dışarıda zanneden parçan. Şimdi yeniden kendinle bütünleşmek için kendine izin ver. Derin nefeslerle. Şimdi bedenine odaklanmanı istiyorum. Aşka dair yaşadığın büyük bir hayal kırıklığını düşün. Bir terk ediliş, bir yok sayılma, bir unutuluş. Derin nefeslerle. Derin nefeslerle. Şimdi bir bak bakalım. Bu duygu bedenin neresinde? Bu duyguyu bedenin nerede tutuyor? Bir bak. Göğsünde mi? Boğazında mı? Karnında mı?
Derin nefeslerle bir takip et bakalım bu acı bedeninin neresinde? Şimdi elini o bölgeye koy ve ona şöyle söyle. Seni seninle iyileştiremem. Ama seni senden alıp kendime getirebilirim. Derin nefeslerle. Artık senin yükün bu duyguyu taşıman değil. Senin yükün kendini unutmuş olman. Derin nefeslerle artık senin yükün bu duyguyu taşımış olman değil. Kendini unutmuş olman. Derin derin nefes al. Şimdi kalbine dokun ve içindeki o saf sevgiyi hissetmeye çalış. Derin nefeslerle. Derin derin nefeslerle. Tüm hücrelerine, tüm bedenine, 33 omurilik hattına bu saf sevginin dolması için izin ver. O zaten vardı. Hatırlanmak için oradaydı. İzin ver. O karanlıkta kalmış, o acıyan parçanın üzerine bir ışık topu gibi aydınlık, şefkat, sevgi ve merhametin sende olduğunu hatırla sadece. Derin derin nefeslerle.
Tüm hücrelerin o saf sevginin dolması için alan aç, kendine izin ver. Gerçek aşk dışarıda değil, içeride. İzin ver kendine. Şimdi yine o kişi karşında. Ama bu sefer bir şeyler değişiyor. Bakışların değişiyor ve birleşiyor. Artık onun gözlerinde kendini aramıyorsun. Onun onayına, sevgisine, ilgisine ihtiyacın olmadığını fark ediyorsun şu anda. Çünkü artık içinde sana fısıldayan bir şey var. Duy. Ben seni sende buldum ama kendimi senden aldım. Derin nefeslerle. Derin nefeslerle. Derin derin nefeslerle. Artık karşındakinin ilgisine ihtiyacın yok. Bunu fark et. Ve ben artık aşkı içeride kutsuyorum. Dışarıda değil. Ve ben tam da kendimi bulduğum yerdeyim. Merkezimdeyim. Aşkımdayım. Kalbimdeyim. Derin nefeslerle.
Evet, onu bir kere daha söyle. Ben seni sende buldum ama kendimi senden aldım. Ben artık aşkı dışarıda değil, içeride kutsuyorum. Kendimi birine vermek yerine kendimde kalıyorum. Derin nefeslerle ve artık seni aramayı bırakıyorum. Artık kutsal aşkı bulduğum yerdeyim. Kalbimdeyim. Derin nefeslerle. Kendi merkezimdeyim. Kendi kalbimdeyim. Derin nefeslerle. Derin bir nefes daha. Evet, hazır olduğunu hissettiğinde bedenini, ruhunu, kalbinle bütün olduğu yerdesin. Tam da bu anda, tam da buradasın. Kendine hoş geldin, aşkın özüne, kendine buluştuğun ana hoş geldin. Şifa olsun diyorum. Ve LEYHattı yolculuğumuzun yarın 29. gününde olacağız. Bakalım yarınki durağımız nerede olacak? Ben yarın yine aynı saatte seni burada bekliyor olacağım. Sen de kendini hazır hissettiğinde benimle beraber olacaksın. Yarına kadar dengede kal, merkezinde kal, aşkta kal diyorum. Görüşmek üzere.